Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün kimsenin açık açık konuşmadığı ama herkesin merak ettiği bir konuyu masaya yatırıyoruz. Porno izlemenin cinselliğe etkileri. İzleyen var, izlemeyen var ama etkilenmeyen yok. Peki gerçekten porno cinsel hayatımızı etkiliyor mu? İşte bugünün konusu, işte bugünkü videonun içeriği. Hadi başlayalım. Öncelikle şunu bilmekte fayda var. Porno izlediğimizde beynimizde dopamin hormonu salgılanıyor. Dopamin hormonu ödül ve zevk hormonudur. Dopamin salgılandıkça beyin bundan aslında zevk alıyor ama bir süre sonra dopamini duyarsızlaşıyor, duyarsızlaşıyor ve aynı zevki alabilmek için, aynı heyecanı alabilmek için daha çok uyarıcı istemeye başlıyor. Şimdi cinselliğin içerisinde pornografiyi soktuğumuz zaman da pornografiden gelen o dopamin bir süre sonra bizim algımızı yükseltiyor, yükseltiyor, dopamin seviyemizi yükseltiyor ve burada bir şey oluyor işte. İlişkiden alınan zevk, yani cinsel ilişkiden alınan zevkin yerini yavaş yavaş bu dopamin, ama pornografiden alınan dopamin yavaş yavaş bunun yerini doldurmaya, almaya başlıyor. Amerika'da Kaliforniya Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmanın çarpıcı sonuçları var. Kişilerin porno izleme oranlarıyla cinsel ilişkiden zevk alma oranları arasında ters yönde bir ilişki var. Yani porno izleme arttıkça doğal cinsel ilişkiden aldıkları zevkin azalmaya başladığı görülmüş. Yani bir anlamda daha çok porno, daha az libido demektir normal hayatın akışında. Elbette burada bir şeye dikkat etmek lazım. Özellikle cinsel terapi sırasında çiftlerin monotonlaşan hayatı veya cinsel hayatlarını, cinsel duygularını biraz ateşlemek için pornografinin kullanıldığı bir gerçektir. Hatta ben de bunu burada bu ofiste yaptığım cinsel terapilerimde kullanıyorum. Gerçi ben pornodan ziyade bir parça daha erotik ögelerin, erotik malzemelerin kullanılmasını öneriyorum. Neyse o parantezi şimdilik bir kapatalım. Problem nerede peki? Problem şurada. Pornografi veya erotizm uygun bir oranda çiftin cinsel hayatının içerisinde kullanılırsa sorun yok. Peki sorun ne zaman başlıyor? Sorun şurada başlıyor. Eğer pornografiden aldığınız zevk, normal cinsel hayatınızda cinsel ilişkiden aldığınız zevkin üzerine çıkmaya başladıysa Orada durun. Problem başlamış demektir. Çünkü porno gerçek hayatta olmayan abartılı şeyleri gösteriyor. Abartılı fanteziler, abartılı pozisyonlar, belki de gerçek hayatta neredeyse imkansız olan pozisyonlar, şekiller ve bir dolu öge. Şimdi bunu izleyen çiftte de bazen şöyle duygular yaratıyor. Acaba ben yetersiz miyim, ben eksik miyim, ben şöyle miyim, ben yeşil miyim, mavi miyim gibi bazı duygular yaratıyor. Bunların hepsine genel olarak baktığımızda da kişileri normal cinsel hayattan uzaklaştırıp belki de gerçek hayatta hiç olmayan bir cinselliğe doğru yönlendiriyor ki artık kişinin cinsellik algısı o gerçek dışı taraftaki ögeler olduğu için normal cinsel hayatından zevk alamamaya başlıyor. Ve sonuç tatminsizlik, mutsuzluk ve eşler arasında iletişim problemleri. Ya peki hocam hiç mi izlemeyelim? İzleyebilirsin. Ama buradaki ölçü kontrollü ve ara ara izlemektir. Yani kendini şöyle test et. Eğer porno olmadan uyarılamıyorsan, cinsel olarak bir heyecan, bir zevk, bir coşku hissedemiyorsan, mutlaka o pornoyu ateşleyici olarak kullanman gerekiyorsa, doğal yollardan aynı zevki almıyorsan orada durman lazım. Çünkü orada bir şey eksik gidiyordur. Porno olması gerektiğinden daha fazla hayatında yer alıyor demektir. Burası bir kritik kontrol noktası. Unutma ki cinsellik bir bağdır, bir paylaşımdır. Seyredilen bir ekran değildir, ekrandan gördüğün bir şey değildir. Bu ikisi arasında önemli bir fark var. Bir başka deyişle porno ya da erotik malzemeler yemekteki, yani hayatındaki bir baharat olabilir. Ama hiçbir zaman yemeğin kendisi olamaz. Lütfen bunu hiç unutma. Eğer bu ve benzeri konularda kafanda bir karışıklık varsa, cinsellik konusunda kendini geliştirmek istiyorsan lütfen bu kanala abone ol. Bu kanalda üretilen içerikleri izle, anlamaya, algılamaya çalış. Yorumlar kısmında da düşüncelerini yazabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.